Yine dediğim gibi köşeye geldim, ipimi değiştirdim.
Elif Hanım hocamızın anlatımı harika demiş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet, birinci dolgumu yaptım. İkinci dolguyu yaparken köşede diğer ipimi altında gizliyorum. iki, üç taneyi yaptık. iki zinciri çektik. İkinci üçlüyü yapıyoruz. İpi hala yürütüyorum altında. Evet, kapatırken siyahımı alıyorum. Beyazı arkaya verdim. Siyahı alıyorum.
Yine... Tamam, devam edebiliriz. Çantanın bitmiş hali varsa görebilir miyiz demiş. Yeni açmış yayını.
Tamam.
Şöyle göstereyim.
Şimdi ikinci üçlüyü yaptım. Bir